Merhabalar, Doçent Doktor Gökhan Meriç ben. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugünkü sporcu sağlığında omuz yaralanmalarını konuşacağız. Omuz yaralanmaları sonuçta özellikle başüstü aktivitelerde, basketbol, handbol, voleybol gibi sporda uğraşan kişilerde daha sık gördüğümüz yaralanma tiplerinden bir tanesi. Bugünkü konuğumuz Kaan Çevre. Sevgili Kaan, biz milli oyuncumuz, milli handbolcumuz. Bir omuz yaralanması sonrasında başına gelenleri, neler geldi, nasıl gelişti bunlar hakkında konuşacağız ve sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Kaan'cığım, sen sonuçta milli handbolcusun.
Evet.
Kaç yıldır handbol oynuyorsun?
13 sene oldu bu seneyle beraber.
Hı hı. Hı hı.
Küçük yaşlardan beri bu sporla uğraşıyorum. Dediğiniz gibi omuz sakatlanmaları bizim sporumuz için genelde her zaman başımıza gelebilecek ne yazık ki risklerden biri.
Peki omuz dışı başka ne tip sakatlanma var daha çok handbolda?
Daha çok omuz, el, bacakta ve bileklerde çok sakatlık geçirebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi omuz, el ve ayaklarımızı çok aktif kullanıyoruz. Bilek kırılmaları, çatlaklıklar, sakatlıklarda burkulmalar, parmaklarda kırıklar, çıkıklar çok fazla oluyor.
Hı hı.
Bunlar da sporun getirdiği şeyler ne yazık ki bizim için.
Hı hı. Peki bu sonuçta sen bir omuz yaralanması geçirdin. Bu omuz yaralanması nasıl oldu? Nasıl başladı böyle ilk olaylar?
İlk olaylar şöyle, tabii ki dediğim gibi sürekli aktif kullandığımız için omuzlarımızı, hele eğer şut attığımız elimizse sağ elim kullanıyorum ben.
Hı hı.
Kullandığım elimi çok fazla kullandığınızda veya aktif bir kullanımda gelen bir sert bir darbeden anlık olarak reaksiyona girebiliyor omuzlarımız. Kötü olabiliyor ya da çarpışmalarda çok denk geliyor başımıza.
Hı hı.
Ben sakatlığımı bir darbe sonucu yaşadım. Bir oyuncuyla karşılıklı darbe yaptığımda omuzum çıkma noktasına geldi.
Hı hı.
Çıkmadı ama hani bayağı bir zorladı beni. Çünkü hem şut gücümü hem de oyun gücümü çok fazla düşürdü.
Hı hı.
Bunlar karşılaştığım en büyük sorunlar oldu omuzumla ilgili.
Peki bu omuz darbesinden sonra maça devam edebildin mi?
Sıcağıyla o anda devam edebildim. O anki anlık günü kurtarmalık tedbirlerle buz olsun, farklı kremler olsun.
Hı hı.
Ama yine de devam etmemi bayağı bir performansımı düşürdü bu omuzum sakatlığı başlangıcında da.
Hı hı. Peki sakatlık sonrasında ne yaptın? Tedavi için neler yaptın? O zaman neler yapıldı?
Tedavim için kulübüm bir fizyoterapistlere bağladı. Çünkü anlık devam eden turnuvalar ve şampiyonalar vardı.
Hı hı.
Hem onlara katılabilmem hem de omuzumu daha verimli kullanabilmem için çok çaba harcadılar ama günü kurtaracak tedaviler dediğim gibi sadece birkaç maçı, birkaç günü kurtardı.
Hı hı.
Ansızın ondan sonra daha da artmaya başladı. Çünkü ne kadar ben oraya soğumuş gibi ya da iyileşmiş gibi hissetsem de devam eden bir ağrı daha da arttı ve beni daha da zorlamaya başladı. Günlük hayatıma aksamaya başladı.
Hı hı.
Bu nedenle Günlük tedavilerden çok fazla verim aldım söylenemez. Sadece maç anlamında oldu.
Anladım. Peki ne yaparken daha çok ağrın yapıyor? Mesela seni en çok etkileyen veya en çok sana ağrı yapan hareket neydi?
Handbolda normal şut atış stilimizde kolumuzu çok yukarı kaldırıp kırbaç gibi yere vurduğumuz için bu ağrılarda omuzumda çok büyük bir ağrı oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle de istediğim performansta %100 gücümle şut atamıyordum. Bu da oyunuma yansıyordu ve benim moralimi bozuyordu. Hem mental hem de fiziksel olarak büyük darbe yaşıyordum bunun için.
Hı hı. Peki o dönem bir omuzluk veya bir bantlama veya o tarz şeyler oldu mu? Yapıldı mı?
Evet, kinezyo bantları ve omuzluklar kullandım ama dediğim gibi bunlar anlık ve günü kurtarmalık takviyeler oldu benim için.
Hı hı.
Çünkü buz tedavileri ve Bengay vesaire omuzluk dediğim gibi günlük. Bu da bana daha çok şey kazandırıyor. Hani ben iyileşmiş gibi değil de biraz daha korkak oynamama sağlıyor. Çünkü güvenemiyordum omzuma.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bayağı bir zordu benim için.
Hı hı. Peki sonrasında sonuçta omuzdan bir tetkik yapıldı mı veya nasıl fark edildi veya ne olduğu nasıl tanı kondu?
Şöyle, ben şikayette bulundum çünkü hocalarım zaten anladılar bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ben hem milli takımda hem de kendi kulübümde çok daha verim verebilecekken savunmam olsun, hücumum olsun aksamaya başladı ağrılarımdan dolayı. Bunun sayesinde bir öncelikle filmler, MR'lar çekildi, testler yapıldı, şut testleri, dayanıklılık, ağırlık kaldırma gibi testler yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Onlardaki benim normal yaptığım ağırlıklardan daha düşük kaldırmaya başladım.
Hı.
Daha az şut atabildiğimi gördüler. Bununla bu şikayetlerim artmaya başladı.
Anladım. Şimdi Kaan bize ilk geldiği zaman sonuçta omuzda bir gevşeklik hissi vardı öncelikle. Omuzun bazı hareketlerinde kısıtlılık vardı. Özellikle şut atarken elinin en son darbe esnasında elinin böyle boşa gittiğini söylüyordu. Biz bir omuz yaralanması ile karşılaştığımız zaman daha çok sporcularda Kaan'ın tariflediği şey omuz eklem kapsülünün hasarlanması idi. Omuz ekleminin kapsülünün yaralanması demek daha çok omuz yırtıklarında, yani Bankart hasarı dediğimiz omuz çıkığına bağlı gelişen bir durumdur. Bunun için bir öncelikle bir muayene ediyoruz sporcumuzu ve sonrasında bir tetkik yapıyoruz. İstediğimiz tetkikler bir film ve bir MR tetkiki oluyor. MR bizim için aslında ve muayene ile beraber asıl tanı koydurucu şey buydu açıkçası. MR'da bir omuz kapsülünde bir yırtık olduğu ve bu yırtığın omuzun ön tarafında olduğu görüldü Kaan için. Sonrasında biz bir tedavi planladık. Tedavide öncelikle elit sporcularda Kaan'ın sonuçta gittiği yol gayet uygun bir yol aslında. Çünkü öncelikle bir konservatif tedavi dediğimiz ilaç tedavisi, buzlar, taping, omuzluklar. Ancak burada sporcunun bir performansı çok önemli. Eğer performansa düşme varsa, bu kadar tedaviye rağmen şikayetler geçmiyorsa, Yapılan tetkiklerde bir MR veya muayenesinde omuzda bir yırtık tespit ediysek eğer o zaman cerrahi kararını vermemiz gerekir. Öncelikle niye başta bir cerrahi düşünmedik veya seni korkutan şey ne oldu?
Beni korkutan şey şuydu. Çoğu arkadaşım da ameliyat olduktan sonraki dönüşlerinde her zaman bazı sorunlar yaşıyorlardı.
Ne gibi?
Hem mental olsun hem de eski oyununa verimini, performansını verememek gibi.
Hı hı.
Ve ondan sonraki böyle kendinde daha da mental çöküşle sanki çok yükselecek bir performans olacakken verimini verememesi ve gitgide göz ardı edilip ikinci sınıfa düşmesi gibi, yani yedeğe düşmesi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan korkutuyordu. Bir de aynı zamanda devam eden turnuvalarda hani arkadaşlarımı yalnız bırakma korkusu gibi sanki hem de takımın kaptanı olduğum için çıkma isteği ve hani bir şey olmaz kendimi geliştiririm. Ben birazcık daha korkusuzumdur o konularda.
Hı hı.
Ne yazık ki bunun acısını biraz fazla çektim bu konuda ama öğrendim. Geç oldu ama.
En çok korkulan şey bir müdahale sonrasında acaba ben eski performansımı yapabilir miyim? Burada en önemli şey bizim gördüğümüz veya benim gördüğüm bir iyi bir tanı koymak. İki, sporcu ne istiyor? Ne verilebilir? Ve burada bir normal hasta gibi davranmamak gerekir. Çünkü sizin beklentiniz veya elit sporcu beklentisi çok daha yüksek. Sen omuzunu maksimumda kullandığın için o maksimumu yine elde etmelisin ki yapılacak olan tedaviden maksimum faydayı alabilesin. Biz ne yaptık Kaan'a? Omuz artroskopisi dediğimiz tamamen kapalı bir yöntemle. Amaç ne? Omuz etrafındaki kaslara minimum zarar vererek. Çünkü burada yapacağınız her işlemin bir zarar verme riski olabileceği için amacımız minimum zararla maksimum tedavi veya maksimum iyileşmeyi sağlamak. Kapalı yöntemle omuz artroskopisi ile omuz ön tarafındaki bu yırtılan kapsülü içeriden dikişlerle tamamen kapattık. Ancak burada önemli olan şey özellikle handbol için omuzun dışa çevrilme hareketinin kısıtlanmaması. Omuz cerrahi sonrasında maalesef bu risk söz konusu. Bu da sporculardaki geri dönüşü maalesef oldukça düşürmekte veya sıkıntı yaratmakta. Ameliyat sürecin nasıl oldu veya ameliyat sonrasında ilk dönemlerde ağrıların var mıydı? Omuzda bir şişlik oldu mu? Neler yaşadın o dönemde?
Ameliyatta karar verme sürecim zaten biraz uzundu. Hocam da biliyor, birçok git gel yaptım çünkü çok düşünüyordum sonuçları neler olacak diye.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha kendimi cesaretimi topladıktan sonra kendime gelip karar verdim ameliyat için.
Hı hı.
Ameliyat sonrasında hani beklediğim gibi bir ağrım olmadı fazla. Hem fizyoterapistler olsun hem de hocam olsun çok ilgilendiler. Çok teşekkür ederim tekrardan burada da.
Hı hı.
Onun dışında ameliyattan sonra hani bazı süreçlerde bu sakatlıkları geçirmiş bazı abilerim olsun, bazı sporcu arkadaşlarım olsun, onlara danıştım neler yapmalıyım diye. Onlar benden daha tecrübeliydi çünkü bu konu hakkında. İlk defa ciddi bir ameliyat geçiriyordum çünkü omuzumla ilgili. Bu nedenle de yaptığım tedavilerde hem hocam olsun hem de fizyoterapistlerim olsun çok dinlemeye çalıştım.
Peki bir askı, mesela omuz askısı takıyoruz biz müdahale sonrasında. Ne kadar süre taktın askıyı?
2 hafta sanırım takmıştım. Ondan sonra daha da kolumu kendi kullanmaya aktif olmasa da bazı pasif hareketlerde, yapılması gereken bazı hareketlerde kolumu hem açmak olsun hem de eski gücüne sahip olabilmesi için çalıştırmaya başladım. Fizyoterapistim eşliğinde tabii ki de.
Biz omuz kapalı müdahale sonrasında olabildiğince erken dönemde günlük aktivitesi dönmesini istiyoruz. Çünkü kaslar kullanılmadıkça zayıflıyor. Zayıfladıkça maalesef geriye dönüş çok daha yavaş oluyor. Askıyı sadece belli bir süre omuzu korumak için, oradaki ödem, şişlik inene kadar kullanıyoruz. Burada bazen bir hafta, bazen 2 hafta ama onu daha fazla, daha uzun süre kullanmasını çok gerek kalmayabiliyor. Tabii yapılan cerrahiye, hastanın yırtığının tipine veya omuzdaki sıkıntının durumuna göre. Sonrasında çok yoğun fizyoterapi, çok yoğun fizik tedavi. Bir ameliyatın başarısında ameliyat tekniği ve yapılan uygulamanın en az onun kadar fizik tedavi çok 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 önemli. Özellikle elit sporcular için. Çünkü maksimum beklentimiz var ve o maksimumu karşılamak mutlaka çok iyi bir fizik tedavi ve fizyoterapi desteği ile ancak olabiliyor. Ne kadar süre sürdü bu fizik tedavi hatırladığın kadarıyla?
Fizik tedavim 4 aydan fazla sürdü. Yani nereden baksanız 70-80 seansa kadar. Çünkü verimli bir sonuç almak, iyi bir sonuç almak istiyorduk ve ben de hiçbir şekilde sıkılmadan, aksırmadan her şekilde gelmeye çalıştım elimden geldiğince. Hem fizyoterapi ofisinde orada denilenleri yaptım, evde gelip ödevlerimi yaptım. Nedeni çünkü benim için yani bir mental olarak kendimi hazırlamam gerekiyordu ve hani bir dönem önce sahalara dönmek için çalışıyordum.
Bir de sporcular sonuçta çocukluklarından veya çok küçük yaşlarından itibaren sürekli egzersiz, beyinlerinde tüm egzersizler sonuçta kodlanmış gibi oluyor neredeyse. Ancak bir spor cerrahi sonrası olan fizyoterapide siz hastanın vücuduna göre veya vücut tipine göre, kas aktivitesine göre fizyoterapi veya fizik tedaviyi değiştirmeniz veya ona göre hastayı uyarlamanız gerekir. Çünkü herkesin vücut tipi bir değil. Herkesin yaptığı spor da bir değil ve herkesin beklentisi de bir değil. O yüzden biz özellikle elit sporcularda bir en az uzun bir süre tedavi yapıyoruz. Ancak bu demek değildir ki antrenmanlar başlamayacak. Ufak ufak, küçük küçük antrenmanlar da bu arada başlıyoruz. Fizik tedavi antrenmanlarla beraber gidip sonuçta bu alışkanlık, kas alışkanlığını veya egzersiz alışkanlığını, bu yeni alışkanlıkları hastaya mutlaka iyi bir şekilde empoze etmeye çalışıyoruz. Peki şu an hasarlanma öncesine göre omuz performansın veya spor performansın nasıl?
Eskisi gibi diyebilirim. Şu anda hiçbir sorun yaşamıyorum bununla ilgili.
Mesela önceden %100 sen şu an yüzde kaç gibisindir sence?
Şu anda %98, %99 kıvamında diyebilirim yani.
Süper, süper.
Ben kendimce verim alabiliyorum. Hani eski performansıma döndüğümü düşünüyorum çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı. Peki yine o boşa çıkma veya o tarz bir şeyin oldu mu hiç?
Yani hiç olmadı şu ana kadar.
Hı hı.
Yani güçlendiğini düşünüyorum aynı zamanda.
Hı hı.
Çünkü şu da var. Sadece omuzun sakatlanması bütün vücuda yayılabiliyor.
Mutlaka.
Çünkü omuz sakatlıkları dediğiniz gibi hani sadece omuzumu hareket ettirmemem, ayaklarım olsun, vücudum olsun farklı yerleri de çalıştırmamı engelliyor bazı koşullarda.
Hı hı.
Bu nedenle hem omuzumu hem de bütün vücudumu hazır tutmaya çalıştım her zaman. Çünkü omuzum iyileştiğinde bu sefer diğer yerlerim aksayacağı için bu sefer hem omzumdan tam verim alamayacaktım hem de vücudumdan tam verim alamayacağım için aslında bütün işi olarak görüyordum bunu.
Bu söylediğin çok iyi bir not. Örnek veriyorum, omuza bir müdahale yapıldı ancak bacak kasları zayıfladı. O zaman siz tekrar bir antrenman veya egzersize veya spora döndüğünüzde bu sefer diz yaralanmaları, ayak bileği yaralanmaları için bir riskli duruma gelme şansınız var. O yüzden hepsinin birlikte yapılması çok önemli. Kaan'cığım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok faydalı oldu. Umarım yeni yetişen sporcu arkadaşlar da bundan faydalanacaklardır. En önemlisi sporcunun kendini koruması. En önemlisi sağlığını korumak. Çünkü verilen emek çok büyük.
Evet.
Yani siz çok ciddi bir emek vererek yılların birikimiyle buraya geliyorsunuz.
Evet.
Bir yaralanma da çok ciddi bir örnek veriyorum. Bir 3-4 aylık uzak kalma sizi belki 1-2 yıl geriye atma şansı var.
Evet.
O yüzden mutlaka en önce koruyucu korumak en önemlisi aslında eklemini, sağlığını, kendi vücut aktivitesini, antrenman programlarının düzenlenmesi, kişiye özel antrenmanlar çok önemli. Artık yavaş yavaş gelişiyor çünkü bunlar eskisi gibi değil. Eskiden böyle hadi birkaç tur koşalım işte şunu yapalım herkes aynı anda, ancak herkesin vücut yapısı bir değil. Kimisinin bağları daha esnek, kimisi yaralanmaya daha açık. O yüzden kişisel hem fizik tedavi hem de egzersiz programının uygulanması sporcuların, özellikle elit sporcuların korunması için çok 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 önemli. Umarım sizlere faydası olmuştur. Bir sonraki gün, bir sonraki videoda bir başka konuğumuz veya bir başka yaralanmayı tekrar konuşacağız sizlerle. Herkese iyi günler.
İyi günler.